Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Aşağıdaki durumlarda elektrona etki eden net kuvvet vektörlerini gösterin demiş. A şıkkında şöyle vermiş. Elektron, proton, proton. Evet. Şöyle birleştirelim. Buna bir, buna iki, buna üç diyecek olursak. Evet, bileşke kuvvet olduğuna göre net kuvvet, bileşke kuvvet istendiğine göre öncelikle neyi bulacağız? F bir ikiyi bulacağız. F bir üçü bulacağız ve bunların toplamı bize bileşke kuvveti verecek. Öncelikle bakalım, elektronun negatif yüklü olduğunu biliyoruz. Proton pozitif yüklü olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla elektronun olduğu noktada iki nolu protonun oluşturduğu elektriksel alan ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru. üç nolu protonun oluşturduğu elektriksel alan ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru. E üçü neden daha küçük olarak çizdim? Baktığım zaman bir ile üç arasındaki mesafe daha büyük olduğuna göre üçüncü yükün meydana getirdiği elektriksel alan tabii ki daha küçük olacak. Öyle değil mi? Şimdi o halde E iki ve E üç gösterdik. Elektron negatif yüklü olduğu için F eşittir Q E'den ne olduğunu görüyorum. F ve E'nin zıt yönlerde olduğunu görüyorum. Dolayısıyla F bir iki bu yönde, F bir üç de bu yönde olacak. Bu iki vektörün toplamı olarak F net şöyle bir vektör olacaktır. Evet, B şıkkında da arkadaşlar elektronu bu sefer tam da ortaya almış. Proton, elektron, proton. Şimdi biraz uzaklaştıralım peki. Yüklerimizi birleştirelim ve elektrona etki eden kuvvet istenmiş. Yine yüklerimize numara verecek olursak bir, iki ve üç diyelim. Bizden istenilen kuvvet F iki bir ve F iki üç ve bunların bileşkesini alarak biz ne yapacağız? Bileşke kuvveti F ikiyi bulacağız. Pekala. Öncelikle bir nolu yükün protonun meydana getirdiği elektriksel alan bu yönde E bir ve üç nolu protonun meydana getirdiği elektriksel alanda bu yönde ne olacak? E üç olacak. Büyüklüklere baktığım zaman E birin daha büyük çizdim. Neden? Çünkü bir ve iki nolu yük arasındaki mesafe, yani P noktasının bir nolu yüke olan uzaklığı daha küçük. Dolayısıyla ne olması lazım? E birin daha büyük olması lazım. Pekala, şimdi kuvvetimizi gösterelim. F iki bir dediğimiz kuvvet E birden Q katı kadar biraz daha uzun bir vektör çizdim. Bu F iki bir vektörü. Buna karşın F iki üçte tam tersi yönde şöyle bir E üçten birazcık daha uzun olacak. Bu da ne olacak? F iki üç vektörü olacak ve dolayısıyla bileşke F ne tarafa doğru olur? Bileşke F'imiz şu yönde F net olarak yazabiliriz. Hemen F iki bir eşitliğimizi şuraya yine de yazalım. Nedir? Q iki yükümüzün olduğu noktada proton meydana getirdiği elektriksel alana E bir dedik. Q iki negatif olduğu için F iki bir ve E bir ne oldu? Birbirlerine zıt yönde oldu. Bakın bunu şekilde hemen görüyoruz. Benzer şekilde F iki üçte Q iki yükünün olduğu noktadaki elektriksel alan E iki olduğu için Q iki yüküne etki eden kuvvetti. Dolayısıyla Q iki yükümüz negatif olduğu için, pardon şurası E üç olacak. F iki üç ve E üç birbirlerine yine zıt yönde oldular. Şekilden de gördüğümüz gibi. Dolayısıyla bileşke kuvvetimiz de sola doğru bir kuvvet olmuş oldu. C şıkkında da arkadaşlar bu sefer elektron burada, protonumuz burada, diğer proton da burada olacak şekilde verilmiş. Yine bir, iki, üç diyecek olursak elektronun olduğu yerdeki bileşke kuvvet istenmiş. Yani F iki biri bulacağız. Daha sonra da F iki üçü bulacağız ve bileşkeyi alacağız. F iki bir için ilk önce E biri gösterelim. E bir ne tarafa doğru olur? E bir bu tarafa doğru olur. Peki üç nolu yükün elektronun olduğu yerde meydana getirdiği elektriksel alan ne tarafa doğru olacak? Bu tarafa doğru olacak, öyle değil mi? O halde kuvvete geçebiliriz. E birden dolayı yüke etki eden kuvvet, yani elektrona etki eden kuvvet bu yönde bu iki katı kadar büyümüş oldu. F iki birimiz.
Ve diğeri de Q iki çarpı E üç kadar ters yönde şöyle bir kuvvet olmuş oldu. Bu da F iki üç vektörü olmuş oldu. Bunların bileşkesini alacak olursak, sanki mesafeleri eşit gibi çizdiğim için oynama yapmıyorum. Bu da bizim neyimiz oldu arkadaşlar? F net dediğimiz bileşke kuvvetimiz oldu. Bir örneğimiz var arkadaşlar. Örnek yirmi üç bire bakalım. Hidrojen atomunda elektron proton mesafesi sıfır virgül elli üç angstromdur. Bu yükler arasındaki çekim kuvvetinin büyüklüğünü bulunuz denmiş. Evet, şimdi protonumuzu çizelim. Protonun çevresindeki enerji orbitalini çizdik. Elektron aralarındaki mesafe sıfır virgül elli üç angstrom olarak verilmiş. Protonumuza bir, elektrona iki diyecek olursak F iki bir bu yönde, F bir iki de ne olacak? Bu yönde olacak. Bunlar birbirlerine eşit mi? Evet, eşit olacak, öyle değil mi? Dolayısıyla F bir iki, F iki bire büyüklük olarak birbirlerine eşit ama zıt yönde. Neden? Çünkü birisi pozitif, birisi negatif, birbirlerini çekiyorlar, öyle değil mi? Şimdi baktığımız zaman bu kuvvetlerin büyüklüğünü biz K E Q bir çarpı Q iki bölü R kareden hesaplayabiliriz. Hemen hesaplayalım bakalım bu kuvvetin büyüklüğünü F ile gösterecek olursak dokuz on üzeri dokuz Newton metre kare bölü kulomb kare çarpı elektronun ve protonun yük değerleri aynı bir virgül altı on üzeri eksi on dokuz kulomb kare bölü aradaki mesafe sıfır virgül elli üç çarpı on üzeri eksi onun karesi olacak ve bundan dokuz var, bir virgül altı var, sayı olarak sıfır virgül elli üçün karesi var. on üzeri kısmı buraya yazalım. on üzeri dokuzumuz var. on üzeri eksi on dokuzumuz iki tane ve paydadan gelen on üzeri yirmimiz var. Bu işlemi yaptığımız zaman sekiz virgül iki çarpı on üzeri eksi sekiz Newton olarak Elektron ve proton arasındaki elektriksel çekim kuvvetinin büyüklüğünü hesaplamış oluruz. Peki bir de kütle çekim kuvvetini hesaplamak istersek arkadaşlar. Evet, bakın buraya elektron ve proton kütlelerini yazdım. E, kütle çekim kuvvetimizi nasıl hesaplıyorduk? G evrensel çekim sabiti ve yükler arasındaki mesafenin karesiydi. Buradaki yüklerimiz nedir? Elektron ve protondur. Dolayısıyla kütle çekim sabitimizin büyüklüğü de altı virgül yedi on üzeri eksi on bir Newton metrekare bölü kilogram kareydi. Çarpı kütle değerlerimizi yazalım. bir virgül altmış yedi on üzeri eksi yirmi yedi çarpı dokuz virgül on bir on üzeri eksi otuz bir olarak yazdık. Bölü R kare değeri de sıfır virgül elli üç çarpı on üzeri eksi onun karesi. Buradan da kütle çekim kuvvetini hesaplayacak olursak arkadaşlar üç virgül altı çarpı on üzeri eksi kırk yedi Newton olarak buluruz. Şimdi bakalım, karşılaştıralım. Birisi on üzeri eksi sekiz mertebesinde, diğeri on üzeri eksi kırk yedi mertebesinde. Dolayısıyla biz atom boyutlarına indiğimiz zaman yüklü, yüklü parçacıklar arasında kütle çekim kuvvetini önemsemeyiz. Evet, bu noktada arkadaşlar bir de bu K sabiti üzerinde durmak istiyorum. Biz K sabitinin direkt olarak değerini yazdık. dokuz on üzeri dokuz Newton metre kare bölü kilogram kare olarak yazmıştık. Pekala. K sabiti de arkadaşlar formül olarak bir bölü dört pi epsilon sıfıra eşittir. Burada epsilon sıfır dediğimiz büyüklük boş uzayın, bakın hava değil, boş uzayın elektriksel geçirgenliği. Bu değerde arkadaşlar şuraya yazalım epsilon sıfır sekiz virgül seksen beş çarpı on üzeri eksi on iki birimi ne olur? Kulomb kare bölü Newton metrekare olur. K E'nin biriminin tersi olacak. Evet. Şimdi burada biz boş uzayda değil de yük bir maddenin içerisinde ise bu durumda K sabiti olarak bir bölü dört pi epsilon değerini kullanacağız. Şimdi buradaki epsilon dediğimiz maddenin elektriksel geçirgenliği olup bu değeri de epsilon R çarpı epsilon sıfır formunda yazarız. Epsilon R dediğimiz değer ise relatif elektriksel geçirgenlik, bir diğer adıyla dielektrik sabiti olarak adlandırılan büyüklüktür. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar, maddenin elektriksel geçirgenliği epsilon R ile çarpıldığı için büyümüş. Dolayısıyla madde içerisinde bir yükün meydana getirdiği elektriksel alandan bahsediyor isek dört pi epsilon Q bölü R kare olacaktır. Dolayısıyla epsilon değeri büyüdüğü için elektriksel alan değeri ne olacaktır? Küçülecektir. Biz boş uzayda elde ettiğimiz elektriksel alan değerleri bizim için bir yükü oluşturabileceği en büyük elektriksel alan değerleri iken bu yükü bir madde içerisine koyduğumuz zaman elde edilen elektriksel alan değerleri daha küçük değerler olmasını bekleyebileceğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada boş uzayda çalışıyor isek relatif elektriksel geçirgenlik ya da dielektrik sabiti dediğimiz büyüklüğün bire eşit olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra elektriksel geçirgenlik, elektriksel alanın nasıl küçüldüğüyle ilgili tartışmalarımız olacak arkadaşlar. O halde bir dahaki derste görüşürüz.